Efendim tekrar stüdyomuzdayız. Sizler izlediniz kimleri konuk edeceğiz ve neler konuşacağız. Programımızın da ilk bölümünde güzelliğe dair konuşacağımızı anlamışlardır izleyicilerimiz.
Kimi çağırıyoruz ilk konuk olarak?
Çok değerli bir uzmanı davet edeceğiz efendim. Dermatoloji uzmanı Doktor Pınar Cömert alkışlarınızla.
Cömert.
Günaydın hocam.
Günaydın, günaydın, günaydın.
Günaydın. Şöyle alalım sizi.
Böyle buyurmaz mısın?
Siz de öyle hocam.
Evet. Çok güzel renklerle geldik.
Ben...
Allah nazardan saklasın hocam.
Vallahi
Amin.
Allah nazardan saklasın.
maşallah diyelim. Evet zaten.
<laughs> Evet hocam.
<laughs>
<laughs> Pınar hocamın e, bu kolyesi ve küpeleri artık meşhur. Geçtiğimiz haftalarda da sağlık zamanı, cumartesi günleri on bir on iki saatleri arasında canlı yayınımız oluyor.
Vallahi.
Sağlık zamanında da Pınar hocamı ağırlamıştım. Küpeler, küpeler takmıştınız böyle.
Küpeleri vardı, evet, evet. Artık benim imajımı e, Şahla belirliyor.
İzleyici...
<laughs>
Ben çok rica ettim hocama. Dedim ki hocam gelirken ne olur lütfen o kolyeyi takın dedim.
Lütfen takın dedi. Kıramadık. Böyle duvar
Çok seviyorum.
Ama değerli değerli meslektaşımın rengi tüm camiamız tarafından görülmüş, tasdik edilmiş ve gerçekten de yani özel bir konuma konulmuştur kendisi.
süsünü. Evet, sağlık rengi, evet, evet, evet. Siz de çok şıksınız Özgür Bey ya.
Siz geleceksiniz diye hazırlandık efendim.
Allah, süper
Ne demek?
<laughs> Peki.
saat falan uyumu süper yani.
Masa başına geçelim ve
Lütfen buyurun, başlayalım.
Tabii hay hay, tabii hay hay.
sohbet etmeye başlayalım. Güzelliğimizi konuşacağız, cildimizi konuşacağız, cildimizin sağlığını konuşacağız ve aslında teknolojik olarak gelinen belki de son noktayı da konuşuyor olacağız Pınar Hocam'la.
En özel noktaları en özel kişiler anlatırlar zaten bize.
Vay vay.
<laughs> Şimdi şöyle bir bakıyorum notlarıma, neler neler yok.
<laughs>
Kılcal damardan tutun, tulyum lazerden başlayın, işte dolgu malzemeleri, yüze uygulanan farklı yöntemler. Hangisiyle başlasak diye düşünüyorum.
Ben ben özel bir şey sormak istiyorum.
Buyurun.
Lütfen yani kendi e, alanımın da içinde bulunuyor olmasından dolayı heyecanımı mazur görün sevgili izleyenlerim de.
Estağfurullah, estağfurullah.
Şimdi e, sarkmaları gidermek amacıyla kullandığımız çok ciddi e, askı yöntemleri, asma yöntemleri var.
Evet.
Bunlardan biri, birkaçı artık e, sevgili izleyenlerimizin de e, malumu olduğu üzere e, yabancı e, ülke isimleriyle anılıyor. Fransız askısı var. Ben buna Türk askısı demek istiyorum Pınar Hocam.
Vallahi e, olabilir, neden olmasın?
Şimdilik Fransız askısı diye ilerleyelim ama bunun aslını lütfen bari sizler koyun.
Evet, esasında daha güzel olur. Evet. Çok e, güzel bir e, noktaya temas ettiniz ya.
Dermatoloji arkadaşlarım, evet, e, namı diğer e, Türk askısı, şimdilik Fransız askısı ile ilgili birkaç detay söylemek istiyorum.
Tebrik ediyorum vallahi. Evet, öyle diyelim. <laughs>
Nedir bana Fransız askısını e, yapabilmemizin kriterlerini söyleyin.
Şimdi Fransız askısı yüzü direkt kaldıran, e, kaldırılı, kaldırıcı özelliği ve asma özelliği en kuvvetli olan ip.
Herkese yapılır mı hemen?
Herkese yapmıyoruz. Ee, Şöyle ki uzun süre kalıcılığı olan bir ip. Dolayısıyla tabii siz, biz, siz de biliyorsunuz.
Estağfurullah hocam.
Ee, Size bakarak anlatıyorum, Şahla'ya bakarak anlatmıyorum ama <laughs> herkese yapmıyoruz.
Tabii ki.
Yüzü bazı e, noktalardan çekebiliyoruz biz yukarıya doğru başka iplerle.
Asabiliyoruz.
E, Fakat bazen ne yaparsak yapalım e, çok kısa süreli etkilere yol açabiliyoruz, etkileyebiliyoruz. Çok kısa sürede kaldırabiliyoruz.
Yüzünde sarkmalar başlamış.
Evet, aynen, aynen.
Ee, neydi o?
Ağır yüzlü,
Ne onun ismi de, e, bir bulldog mi?
E, <laughs>
Ee, yani bizi izleyen izleyicilerimiz aslında hiç hoş değil ama e, dogiler evet böyle bir sarkma görüntüsünü vermiş.
ben onu sevmiyorum ya. <laughs> Genelde öyle biliyorlar, evet. Evet, evet. Yani buradaki e, dokumuzun aş elliler, evet.
elliler diyebilir miyiz? ellili yaşlardan itibaren başlayan bir bir hasta grubumuzun.
Evet, ellilerden itibaren zaten tercih ediyoruz. Aynen, aynen.
Peki sizin kliniğinize gelen, ben e, moda bir tabirle e, Fransız askısı yaptırmak istiyorum diyen her on hanımefendiden, beyefendiden kaçına yapıyorsunuz?
Fransız askısı. Her on hanımefendiden beşine yapıyoruz, öyle söyleyeyim.
Heh, işte bu.
Herkese uygun değil. Her işlem herkese uygun değil.
Tabii ki.
Siz de bilirsiniz.
Tabii ki.
Bize bazen sosyal medya hesaplarımızdan ulaşıyorlar. Şu ne kadar, bunu ben yaptırmak istiyorum. Yaşı küçük olduğunu söyleyebiliyoruz. Gerek duymadığımızı söyleyebiliyoruz. Herkesin bakış açısı farklı. Biz biraz kliniğimize doğallığa çok önem veriyoruz. Doğal bir şekilde yapmak istiyoruz. Bir şeyi yaparken yıkmak istemiyoruz. Minimum dokunuşlarla maksimum sonuç elde etmek istiyoruz.
Harika. Peki belli bir yaş aralığı var mıdır? Mesela işte kırk yaşından sonra özellikle Fransız askısı çok etkili olur diyebildiğiniz.
Şöyle, Özgür Bey'in de söylediği gibi elli beş yaşın altına çok seçerek uyguluyoruz.
Hı hı.
Çok ağır yüzler oluyor. Bazen cerrahi dışında e, hani kaldıramıyoruz bu yüzleri. O buldokların görüntüsünü azaltamıyoruz başka bir yöntemle.
Peki bu bölgede çalıştınız, sarkmayı giderdiniz. Mükemmel. E başka ne ekleyebilirsiniz üzerine?
Pek çok şey ekleyebiliyoruz. Bizim yaşla beraber yüzümüzde yağ yastıkçıkları var. O yağ yastıkçıkları eriyor ve yer değiştiriyor.
Hı hı.
Yüzeyelleri yer değiştiriyor, diğerleri derinleri eriyor. Özellikle şakak bölgeleri çok boş kalıyor. Çene minik olabiliyor. Yüzü kaldırdık ama minnacık bir çene var. Oraya biraz da çene yaptığımızda yüzün altın oranını sağlıyoruz.
Nasıl yapıyorsunuz hocam çeneyi? Dolguyla mı?
Dolgularla yapıyoruz. Hyaluronik asit, kalsiyum hidroksiapatit, bir sürü dolgu malzememiz var. Geçici bir çözüm ama uzun süreli geçici bir çözüm.
Peki bizim o e, yüzü nurlu hamim ninelerimizin minicik çeneleri, hafifçe aşağıya doğru sarkmış yapıları aynı özeli, özeline kalmak kaydıyla, eski fotoğrafına benzemek kaydıyla, yaşını da almışlığını tabii ki göstermek kaydıyla e, gönül rahatlığıyla düzeltebiliyor muyuz?
Gönül rahatlığıyla düzeltebiliyoruz. Ameliyat istemeyen e, ve yüzü inmiş olan kişileri e, eski haline kavuşturuyoruz. Amacımız bu zaten. Kişilerin eski görüntüsünü bozmadan altın oranlarına bir miktar dokunmak.
Hı hı.
Genelde bizler daha profesyonel bakabiliyoruz. Doktor Bey de biliyordur. Biz dört boyutlu bakıyoruz yüze. E, hastalarımız genelde buralarını görürler, şurasını görürler, değil mi doktor bey? Şurayı görürler. Başka hiçbir yeri görmezler. Bir de kaz ayaklarını görürler. Ama biz baktığımızda nerede eksiklik var, nereye ne yaparsak yüz yukarıya doğru kalkar ve nereye dokunduğumuzda sağlıklı ve dinlenmiş görünürüz.
Bütünsel olarak bakıyoruz tabii ki.
Bunu bilebiliyoruz. Fransız askısıyla inmiş bölgeleri toparlayabiliyoruz. Evet, Doktor Bey'in söylediği gibi hiçbir şey de anlaşılmıyor. Bir on on beş günlük süreden sonra on on beş gün çok fazla dışarıda sosyal hayatları olamıyor. Birazcık çekerek bırakıyoruz çünkü ipi. Çünkü bu ipin bir gevşeme oranı var. Biz o oranı göze almak durumundayız.
Hı hı.
Gevşedikten sonra zaten on gün sonra falan normal hayatına tabii tabii tabii.
Normale dönüyor ondan sonra. Zaten her herhangi bir e, işlemden sonra da bir, bir süre evde yalnız kalmakta fayda var.
İşlemde her türlü enjektör giren her yerde aynen. <laughs> Aynen öyle.
En büyük evdeki yalnızlığın stresi, sıkıntısı nedir bilir misiniz?
Nedir hocam?
İnternetten alışveriş yapmak.
<laughs> Hiç böyle düşünmemiştim.
Yani bu işin zahmeti, masrafı internetten alışveriş yapma e, riski var. E, eşler için ben tabii bir...
Eşler için sıkıntı.
E,
Evet, o zaman eşine de Fransız askısı takabiliriz, erkeklere de takabiliriz.
ha, o eşit şartlarda, eşit şartlarda olacak.
Onlar beraberce oturabilirler. <laughs>
Peki şunu merak ediyorum. Şimdi askı yöntemlerini konuştuğumuz zaman son yıllarda farklı farklı askı teknikleri dile getiriliyor.
Evet, evet.
İşte örümcek ağı vesaire. Fransız askısının bunlardan farkı nedir?
Şimdi e, örümcek ağı, tabii biraz önce söylediğimiz gibi hastalık yok, iniklik yok, hasta var, kişi var.
Hı hı.
E, biz e, cildi çok e, kurumuş, dış etkenlerden çok etkilenmiş, kolajen düşük insanlara daha çok e, örümcek ağıyla öncelikle cildi canlandırıyoruz.
Hı hı.
Ama Fransız askısı e, anti-aging özelliği en kuvvetli olan, belki bunlardan dört beş kat daha e, kuvvetli, asıcı özelliği en kuvvetli olan ip. Yani bu doktor beyin söylediği gibi tekrar bu buldokları direkt yukarıya kaldırabilmek için e, biz bu askıyı uygulamak durumunda kalıyoruz.
Pahalı bir yöntem midir?
Hayır, hayır, pahalı bir yöntem değildir.
Yaptırdı hasta.
Esasında tek e, atıştır. Direkt yüzü kaldırır, sonra gerekli yerler ufak dolgu dokunuşlarıyla, o da gerek görürsek e, ufak dolgu dokunuşlarıyla son derece doğal görüntüler oluşur.
Peki kişi dedi ki tamam işte bu yöntemler de var ama ben bunu değil de işte dolgu yöntemiyle veya farklı bir yöntemle yüzümü daha genç hale getirmek istiyorum. E, ne sunuyorsunuz önüne?
Ee, tabii e, biz e, dolgularla da yüzü kaldırabiliyoruz. Eskiden böyle yerleşmiş bir fikir var. Benim hastalarım kafasında çok e, bu tarz e, şüphelerle geliyorlar bize. İşte dolgu yapınca yüzüm şişer mi?
Şişer mi? Evet.
Ee, işte böyle değişik bir görüntüm olur mu? Böyle bir görüntü oluşturmuyoruz. Artık yeni teknolojik yaklaşımda dört D yüz bakı, yüz yaklaşımında böyle bir görüntüden özellikle kaçınıyoruz, değil mi? Yani yüzü şişirmeden yukarıya doğru kaldırma teknikleri.
Tabii ki.
Nereye dokunursak sağlıklı bir görüntü ve dinlenmiş bir görüntü verebiliriz. Aynı kişi ama biraz daha dinlenmiş, daha mutlu görünümlü kişilere hedef, hedefliyoruz.
Çok güzel anlattın Pınar Hocası. Vallahi yani neredeyse ben de e, sizi ziyaret edesim <laughs> geldi içimden.
Değil mi? Aynı artık. <laughs>